İnsanlığın olumlu ilerlemesini sağlamış tarihi olay ve kişiler hakkında çocukları bilgilendirerek çocukların yaşamak istediği dünyayı nasıl yaratabileceklerine dair inanılmaz kıymetli bilgileri edinmelerini sağlamalıyız. Bizim bugün iyi ki var dediğimiz değer ve imkanların kimler tarafından nasıl yaratılmış olduklarının keşfi çocuğun dünyaya bakışını aydınlatır. Fransız devrimi öncesi nasıl entelektüellerin kafelerde buluşup toplum, adalet, insan hakkında hararetli konuşmalara girdiğini, nasıl hepsinin kendi köşesinde bu konular hakkında kitaplar yazmış olduğundan bahsedin. Bu kurdukları ortam sayesinde insanlık tarihinin en önemli adımlarından biri olan insan hakları beyannamesini nasıl yazdıkları üzerine konuşun. Bu insan haklarının şu an şu güzel hayatları yaşamamızdaki merkezi rolü üzerine muhabbet edin. Hukukun, anayasanın bu insan hakları üzerine kurulu olduğunu, bireylerin haklarının böyle korunabildiği gerçeğini anlatın. Müslümanın, Musevi'nin, Hristiyanın, kadının, çocuğun haklarının ancak böyle korunduğunu izah edin. Bir sistem nasıl ayakta kalır ya da nasıl çöker, bu konuda düşünmek vatandaşlık ve insanlık görevidir.